Arkadaşlar merhaba. Ee, çalışma sorularını anlatacağım. Çalışma soruları. Birincisi fx e üzeri eksi x fonksiyonunu Maclaurin serisini açacaksınız. X eşittir iki için fonksiyonun değerini hesaplayacak QBasic programını yazacaksınız. İkincisi iki yüz elli sekiz ile iki bin beş yüz yetmiş sekiz sayılarının ortak bölenlerinin en büyüğünü bulacaksınız. Elinizle yapacaksınız. Öklit algoritmasını adım adım çalıştıracaksınız elinizle. Üçüncü soru, aşağıdaki denklem sisteminin çözümü var mıdır? Varsa bulunuz. Denklem sistemi şu: dört x artı iki eşittir altı, iki x artı iki eşittir dört. Çözüm var mıdır? Birincisi bunu bulacaksınız. Varsa bulacaksınız. Fibonacci dizisi için hatırlarsanız birkaç tane özellik yazmıştık. Bunlardan A şıkkı x bir artı x iki artı xn'e kadar olanların toplamı xn artı iki eksi bir olduğunu, x bir üçlü terimlerin toplamının da x iki n'e eşit olduğunu gözlemleyecek algoritmayı geliştireceksiniz. Geliştirdiğiniz algoritmayı n eşittir on için test edeceksiniz elinizle. Elle. Tamam. beş. Verilen iki pozitif tam sayının aralarında asal olup olmadığını bulacak programı QBasic dilinde yazacaksınız. altı. Öyle bir dizi var. bir, iki, dört, sekiz, on altı, yirmi üç, yirmi sekiz, otuz sekiz, kırk dokuz diye dizisinde boş olan yerlere hangi değerler gelir? Bu dizinin, e, on binden küçük elemanlarını bulan algoritmayı geliştireceksiniz. Programı QBasic dilinde yazacaksınız. E, yedi. yedi. Asal sayıların sonsuz olduğunun ispatını öğreneceksiniz. sekiz. Aksiyom nedir? Öklit geometrisinin aksiyomları nedir? Onu öğreneceksiniz. Riemann geometrisinin aksiyomları nedir? Lobachevsky algoritmasının e, aksiyomlarını öğreneceksiniz. Bunları yazacaksınız. Şimdi başka bir tane daha açayım. Bir tane daha var. Onu da açacağım şimdi. Ee, şuradaydı. Neredeydi? Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Neredeydi ya? Çalışma soruları diye kaydetmiştim. Heh. Biraz da buradan örnek anlatayım size şimdi.
Evet. Toplantıya döndük. Şimdi ha, ekranı paylaş. Şuydu galiba. Evet. Bu da başka sorular. Bir, verilen bir diziyi tersten başka bir diziye aktaracak ve bu iki diziyi toplayacak. Bunu da başka bir tutacak, dizide tutacak ve yazdıracak programı yazacaksınız. Yani dizi e, bir, beş, sekiz diye gidiyor. Diyelim ki. Bunu tersten sekiz, beş, bir başka bir diziye aktardınız. Bu iki diziyi toplattıracaksınız ve yazdıracaksınız. iki. Fx eşittir x çarpı e üzeri x eksi bir fonksiyonun kökünü basit iterasyon yöntemiyle bulacak programı yazacaksınız. Basit iterasyon yöntemini anlatmadım, öğreneceksiniz. üç. Verilen bir dizinin en küçük değeriyle o dizinin elemanlarını çarpıp yeni bir diziye dizide tutacak programı yazacaksınız. Fx eşittir e üzeri eksi bir bölü iki x kare fonksiyonunu Maclaurin serisini açacaksınız. beş. Newton-Raphson yönteminin nasıl çıktığını kısaca açıklayacaksınız. Verilen bir sayının bir bölü dördüncü kuvvetini bu yöntemle bulacak e, programı yazacaksınız. Fx eşittir e üzeri eksi x fonksiyonunu Maclaurin serisini açacaksınız. X eşittir iki için değerini hesaplayacaksınız. Burada benzer bin iki yüz elli dört ile yirmi iki sayısının ortak bölenlerinin en büyüğünü bulacaksınız. E, adım adım elle çalıştıracaksınız. Başka bir tane daha üç x artı iki eşittir altı, iki x artı iki eşittir dört denklem sisteminin çözümü var mıdır? Varsa bulacaksınız. Ee, yoksa da yok diyeceksiniz. Evet. Bir tane daha söyleyelim. Ee, neyse bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Bunu durdurayım. Kaydı.